Rottweiler, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en popüler köpek ırklarından biridir. İsimleri Almanca Rottweiler kasap köpekleri anlamına gelen Rottweiler, Metzger kelimesinden türetilmiştir ve Almanya'nın Rottweil kentinde işçi köpekleri olarak geçmişlerine atıfta bulunmaktadır. Tarih boyunca polis köpeği, rehber köpek ve arama kurtarma köpeği gibi çeşitli önemli rollerde hizmet etmişlerdir. Bu dev köpek ırkı çalışkan bir işçiden çok daha fazlasıdır elbette. Rottweiler, olumlu pekiştirme eğitimi ve sosyalleşme ile ailesine bağlılık ve sevgi veren tatlı bir arkadaş olabilir. Bu güçlü köpeklerin kocaman kafaları, geniş gövdeleri ve ağır kemikleri vardır. Omuzdan elli beş altmış sekiz santim boyunda ve otuz altı altmış bir kilogram ağırlığındadırlar. Orta uzunluktaki kürkü siyah ve parlaktır. Yüzünde, göğsünde ve bacaklarında pas rengi desenler vardır. Ne kadar güçlü olurlarsa olsunlar, hiçbir köpeğin yenilmez olmadığını çok iyi biliyoruz. Öyleyse Rottweiler'ı yenebilecek altı köpeğin hangi cinsler olduğunu öğrenelim. Başlamadan önce belirteyim, köpek dövüşlerini hiçbir şekilde tasvip veya teşvik etmiyorum. Bu tamamen bilgilendirici bir video olup hangi ırkların Rottweiler'dan daha güçlü olduğunu öğrenmeyi amaçlamaktadır. Öyleyse başlayalım. Cane Corso. Cane Corso suyu Antik Roma'ya kadar uzanan asil ve kendine güvenen bir yapıya sahip, iri kemikli ve kaslı bir iş köpeğidir. Cane Corso'lar bazılarına korkutucu gelebilecek güçlü köpeklerdir. Korkusuz ve uyanıktır. Herkes için uygun değildir. Bu nazik devler genellikle yanlış anlaşılır ve aslında mükemmel birer arkadaş olabilirler. Cane Corso, Rottweiler'ı her fiziksel kategoride geride bırakır. Mastifler arasında Cane Corso yedi yüz P S I ile Kangal'dan sonra en güçlü ısırığa sahiptir ve en güçlü köpek ırklarından biri olarak kabul edilir. Bu nedenle iş başa düşerse Corso hiç şüphesiz Rottweiler'ı yenecektir, ancak bu ne teşvik edilmeli ne de göz yumulmalıdır. Kafkas Çoban Köpeği. Kafkas Çoban Köpeği ve Rottweiler her ikisi de baskın olabilen büyük ve güçlü köpek ırklarıdır. Bununla birlikte hangi cinsin daha büyük ve güçlü olduğu kalıtım, gıda ve bireysel özellikler gibi çeşitli faktörlerden etkilenebilir. Ortalama olarak Kafkas Çoban Köpeği'nin Rottweiler'dan daha büyük ve ağır olduğu kabul edilir. Bu köpeğin ortalama ağırlığı elli doksan kilogram arasındadır. İki ırk farklı amaçlar için yetiştirilmiştir. Kafkas Çoban Köpeği çiftlik hayvanlarını korumak ve yırtıcılara karşı savaşmak için yetiştirilirken, Rottweiler sürü gütmek, korumak ve araba çekmek için bir işçi köpeği olarak yetiştirilmiştir. Her iki ırk da baskınlık açısından güçlü ve kuvvetli olma potansiyeline sahiptir. Ancak bu eğitim sosyalleşme ve bireysel mizaç gibi değişkenlere bağlıdır. Özetle Kafkas Çoban Köpeği'nin genellikle Rottweiler'dan daha büyük olduğu düşünülürse büyük olasılıkla baskın taraf o olacaktır. Bu ırkın sürüyü korumak için ayı gibi vahşi hayvanlarla savaşmak üzere yetiştirildiğini unutmayın.
Tibet Mastifi. Tibet Mastifi devasa, heybetli yapısı, göz alıcı yelesi ve uyanık yüzüyle sevilen bir Çin köpek ırkıdır. Bu cinsin bir aslan kadar güçlü ve uyanık olması beklenir. Tibet Mastifleri binlerce yıldır Tibet'te zorlu ve korkutucu arazi koruyucuları olarak görev yapmıştır. Tibet Mastifi koruyucu içgüdülerini muhafaza etmiştir. Bu yüzden evini ve ailesini sonsuz bir azimle korur. Hem Tibet Mastifi hem de Rottweiler büyük ve güçlü ırklardır. Her iki köpek de iyi durumda ise genellikle büyük olan köpek kazanacaktır. Rottweiler'lar daha küçük bir boyut ağırlığına sahip gibi görünmektedir. Bazı Tibet Mastifleri herhangi bir Rottweiler'dan daha büyüktür. Aynı boyda olsalar bile Tibet Mastifleri Rottweiler'dan daha ağırdır. Ayrıca Tibet Mastifi'nin kalın kürkü bir Rottweiler veya herhangi bir köpeğe karşı savaşta ona çok fayda sağlar. Herhangi bir köpek Tibet Mastifini yaralamakta zorlanacaktır. Sonuç tamamen köpeğin bireysel özelliklerine bağlı olmakla birlikte ağırlığı ve kürkü nedeniyle Tibet Mastifi'nin avantajı vardır. Benim fikrime göre Tibet Mastifi kazanır. Alman Çoban Köpeği. Alman Çoban Köpeği Rottweiler'dan daha atletik yapıya sahiptir. Daha dayanıklıdır, daha enerjiktir ve polis ve ordu tarafından en yaygın kullanılan köpektir. Bu nedenle muhtemelen bir Rottweiler'a karşı savaş kazanacaktır. Rottweiler daha büyüktür ve daha güçlü bir ısırma kuvvetine sahiptir. Ancak bu durumda ısırma kuvveti önemsizdir. Çünkü her ikisi de son derece güçlü bir ısırma kuvvetine sahiptir ve birbirlerine korkunç bir şekilde zarar verebilirler. Alman çoban köpekleri çok daha hızlı ve çeviktir. Yani daha iyi vuruşlar, ısırıklar ya da saldırılarda bulunabilir. Alman çobanları aynı zamanda önemli ölçüde zekidir ve zekaları üstün savaş teknikleri geliştirmelerine olanak tanır. Bu onlar için büyük bir avantajdır. Buna göre Alman çoban köpeği Rottweiler'dan daha küçük de olsa kazanabilecek sayılı birkaç ırk arasında yer alıyor. Ağırlık olarak eşitlerse Alman çoban köpeğinin şansı çok daha yüksek. Alabay. Alabay köpeği dünyanın en eski köpek ırklarından biridir. Başlangıçta sığırları ve diğer mülkleri korumak için kullanılan bir Orta Asya köpeğidir. Bu görevi güçlü kişilikleri ve cesaretleri sayesinde başarırlar. Asya dışında yaygın olmayan bir cins olmasına rağmen çalışma ortamlarında hala bekçi bir savunma köpeği olarak kullanılmaktadır. Bir köpek dövüşünü kimin kazanacağını iki tarafın da cüssesine, ısırma gücüne ve mizacına bakarak tahmin edebiliriz. Hem Alabay hem de Rottweiler önemli ısırma güçlerine sahip büyük ve sağlam köpek ırklarıdır. Alabay koruyucu ve güçlü doğasıyla dikkat çekerken Rottweiler sadakati ve cesaretiyle bilinir. Alabayların elli ila yetmiş dokuz kilogram arasında değişen cüsseleri göz önüne alındığında bu dövüşte avantaj onlardadır. Bu dövüşlerin tamamen kurgusal olduğunu, burada bir Rottweiler'ı teorik olarak yenebilecek hayvanlardan bahsettiğimizi lütfen unutmayın.
Kangal. Kangalların Rottweiler'dan daha büyük ve daha güçlü bir cins olduğu söylenir. Kangallar güçleri ve dayanıklılıklarıyla tanınan bir Anadolu çoban köpeği ırkıdır. Başlangıçta koyun sürülerini korumak için yetiştirilmişlerdir. Cesaretleri ve azimleriyle tanınırlar. Daha uzun bacakları ve daha güçlü kaslara sahip olan Kangal'a bu iki vahşi köpek arasındaki bir kavgada genellikle kazanan olarak bakılır. Kangal bu rakibini kolayca alt edebilir. Türkiye'de koyun sürülerine saldıran kurtları boğdukları bilinmektedir. Güçlü ve öfkelidirler. Bu nedenle ev hayvanı olarak adlandırılmamalıdırlar. National Geographic ve American Kennel Club da dahil olmak üzere çeşitli kaynaklara göre Kangal'ın ısırma gücü yaklaşık yedi yüz kırk üç P S I'dir. Bu evcil köpek ırkları arasında en güçlü ısırma kuvvetlerinden biridir.